Merhaba sevgili 102 platformu izleyicileri. Bu hafta sizlere Şampiyonlar Ligi'nden haftanın manşeti olarak Çarşamba günü saat 23'te oynanacak olan Sporting Lisbon Club Brugge mücadelesini seçtim. Ana seçimim karşılıklı gol var olacak bu maçla ilgili ve maçın 2.5 üstüne de bu arada taşınacağını düşünüyorum. Hepimizin bildiği gibi Sporting Lisbon hafta sonu lig maçı oynamadı. Alıştığımız şekilde Portekiz Futbol Federasyonu lig maçlarını bir sonraki hafta oynatıyor. Milli takım aralarından sonra ilk hafta kupa maçlarını oynatıyor hepimizin bildiği gibi. Çok rahat turlamıştı Sporting. Ulusal Lig ekibine karşı adeta yürüyerek kazandılar. Rotasyonlu kadroyla 3-0 gibi bir galibiyetle turu geçtiler. Kulüp Brugge milli takım arasından önce yara verici bir mağlubiyet şampiyonluk yolunda yaşamıştı. Anderlecht'e karşı milli takım arası dönüşünden sonra telafi niteliğinde evinde galibiyet alarak bu maça geliyor. Ben Sporting Lisbon'un bu tarz maçlarda defansif problemlerini hala çözdüğünü düşünmüyorum. Karşıda Kulüp Brugge gibi ofansif gücü yüksek bir takım varken ben boş geçeceğini düşünmüyorum Kulüp Brugge'ün bu maçı. Lisbon'da evinde kolay kolay boş geçmez. O yüzden bu maçın KY var olma olasılığı çok çok yüksek gözüküyor. Tercihime güveniyorum. Sizlere öneriyorum. Tekrar görüşmek üzere. Herkesin kuponlarında bol şans diliyorum. Hoşça kalın.